Dijital yorgun savaşçılar, nasılsınız? O elinizdeki küçük bip bip canavarı bırakın. Çünkü 2025'te insanlar geri vitese taktı. Akıllı telefonlar out, dumb yani akılsız telefonlar in. Nokia 3310 geri döndü. O her şeyi bilen, her şeye karışan akıllı telefonlar var ya. Hah, işte onlara bir dur bakalım orada diyen bir akım başladı. Millet kitleler halinde tekrar akılsız telefonlara yöneliyor. Hani şu sadece arama yapan, mesaj atan, belki bir de yılan oyunu oynanan cihazlar var ya, işte onlara. Ve size bir şey söyleyeyim mi? Bu sürekli ekran kaydıran, nasır tutmuş parmaklarımız için adeta bir devrim. Hepimiz biliyoruz ki beynimiz olmuş gelen kutusu. Sürekli dıt dıt, yeni mesaj, yeni beğeni, falancanın storiesi. Bazen insan yeter be diye bağırmak istiyor, değil mi? Beyin resmen yoğun bir zihinsel bulanıklık yaşıyor. Sisli bir havada araba kullanmak gibi bir şey. Düşünsenize, o bir zamanlar kafasını ekrandan kaldırmayan Z kuşağı. Sabah ilk iş TikTok'ta saatlerini gömmek yerine mis gibi sütlü kahvelerini yudumlayıp eski model Nokia'larından gelen o pikselle nıbır canım SMS'ini okuyor. Ve hayır, kendilerini taş devrinde falan sanmıyorlar. Aksine bir zen ustası edasındalar. Bu sadece bir nostalji değil, bu gerçek bir dijital isyan. Abartılmış bir trendten bahsetmiyorum. Gençlerin teknoloji kullanımıyla daha sağlıklı ilişki kurma çabasının somut bir yansıması sadece. Bu durum bazen dopamin diyeti veya dijital detoks hareketi olarak da tanımlanıyor. Akademik araştırmalar ve kamuoyu anketleri de gençlerin önemli bir bölümünün ekran süresinin çok yüksek olduğunu ve bundan rahatsızlık duyduğunu gösteriyor. Uluslararası araştırma şirketi Morning Consult'ın verilerine göre Z kuşağı yetişkinlerinin %28'i, Y kuşağının %26'sı dumb yani akılsız telefon edinmeye ilgi gösteriyor. Bu oran genel Amerika nüfusu içerisinde %17. Telekomünikasyon ve internet servisleri için karşılaştırma yapan WhistleOut'un Mayıs 2025 verisine göre Z kuşağı akıllı telefon kullanıcılarının %39'u dumb flip phone'lara geçmeyi bir şekilde düşünüyor. Yani bu ilgi nispeten yüksek. Dumb flip phone yani akılsız kapaklı telefonlar sadece arama, SMS, bazen de müzik dinleyebildiğiniz, radyo dinleyebildiğiniz telefonlar. Bu değişim akıllı telefon kullanımını tamamen bırakmak anlamına gelmiyor. Gençler giderek akıllı telefon, dumb phone ikilisini tercih ediyor. Örneğin iş için akıllı telefon, sosyal medya ve dikkati azaltmak için sade telefon kullanımı gibi hibrit modeller yaygınlaşıyor. Ve tabii bu yeni akımın havalı bir de adı olacaktı, öyle değil mi? Karşınızda Appstinence. App, application, uygulama kelimesinin başı ve abstinence, kaçınma, uzak durma kelimesinin sonu. Ama size daha kişisel bir örnek vereyim. Benim abim mesela akıllı telefon kullanmıyor. Biz hep dalga geçiyorduk, kesin kullanamıyor garibim diye. Meğer adam bizden daha akıllıymış ve vizyoner çıkmış. Less is more felsefesini yıllardır yaşıyormuş. Şimdi herkes onun gibi olmaya çalışıyor. Trendsetter abim benim. Şimdi bakalım dünyada bu akımla ilgili neler oluyor. Amerika'da Flip Phone Summer akımı TikTok'ta viral oldu.
Z kuşağı retro telefonlarla sosyal medyadan kaçıyor. #FlipPhoneSummer milyonlarca izlenme aldı. Gençler "No filter, yes real life" diyor. Ve bu akılsızlaşma tatillere de sıçrıyor. Yeni bir kavramımız daha var. Tech-free tourism. Yani teknolojisiz seyahat. Tatilde o sinir bozucu e-posta bildirimleri yerine şırıl şırıl bir dere sesi duymak isteyenlerin yeni gözdesi. İnsanlar artık binlerce dolar bayılıp tatil köylerinde telefonlarını kapıdan girerken resepsiyona teslim ediyor. Evet, bildiğiniz kilit altına alıyorlar. Odanızın anahtarını alırken o canım akıllı telefonunuza "Bye bye, ben biraz dinleneceğim" diyorsunuz. Örnek mi? Meksika'daki Grand Velas Resort, New York'taki Urban Cowboy Lodge. Buralarda telefon yok, internet yok ama ne var? Bol bol yoga, mis gibi orman havası, meditasyon seansları ve en önemlisi insan sesi. Gerçek filtresiz insan sesi. Araştırmalar ne diyor peki? İnsanlar akıllı telefonsuz kaldığında ilk 24 saat hafif bir panik atak, aman Allah'ım dünya mı durdu halleri yaşasa da 48 saat sonra bir aydınlanma geliyor. Yahu ben bu ekran yokken ne kadar iyiymişim. Ha, bir de Shut the Phone Up Sunday var. Bu isyan o kadar büyüdü ki devler de sessiz kalamadı. Mesela HMD, yani Nokia telefonlarını yapan Human Mobile Devices 2025 Şubat'ında dijital yorgunlukla mücadele için acayip şirin isimli bir kampanya başlattı. İşte dedim ya, Shut the Phone Up Sunday Türkçesi mi? Kapa o telefonun çenesini pazar günü. Daha kibar nasıl denir bilmiyorum. Her pazar smart telefonlardan uzaklaşıp feature phone'ları kullanmaya başlayanların sayısı hiç de az değil. Peki bu akılsız telefon çılgınlığı gerçekten piyasalarda neler yapıyor? Küresel pazar 2025'te 3.6 milyar dolarlık bir değer. Yani küçümsenecek gibi bir şey değil. Amerika'da sadece %2'lik paya sahip gibi görünüyor olsa da bu bile 3 milyona yakın cihaz demek. Az buz da değil yani. Önümüzdeki yıl pazarın %5'lik bir boyuta ulaşması bekleniyor. Avrupa'da ise durum biraz daha farklı. Batı Avrupa'da satışlar %4 arttı. Demek ki Avrupalılar da biraz sıkılmış ekran kaydırmaktan. Türkiye'yi bilemiyorum inanın ki, böyle bir çalışma yok çünkü. Peki hangi modeller parlıyor? Nokia 3210 Çin'de piyasaya çıktığında 2 günde tükendi ama üretim sayısı belli değil. Mudita Compact. E-Ink ekranıyla minimalistlerin gözdesi. Yani elektronik ink, yani elektronik mürekkep teknolojisi. Kağıda basılmış metin gibi görünüyor diyebiliriz aslında. Göz yormuyor, bildirim yok. Light Phone 3. OLED ekranı var ama sosyal medya yok. Sadece arama, SMS, biraz da Spotify. Amaç net, dikkat dağınıklığını minimuma indirmek. İsyan olur da ünlüler katılmaz mı? Hollywood ünlüleri arasında akılsız telefon kullananların sayısı giderek artıyor. Mesela Kate Beckinsale. Kırmızı Verizon LG flip phone'unu yıllardır kullanıyor ve iPhone'a ilgi duymuyorum diyerek sadeliğe olan bağlılığını açıkça dile getiriyor. Chris Pine.
Flip phone sahibi olarak biliniyor. 2022 yılında bir iPhone almış ama ruhunun kaldırmayacağını söyleyerek yeniden eski telefonuna dönmüş. Scarlett Johansson, e-mailin hacklenmesi sonrası güvenlik endişesiyle flip phone kullanmayı tercih edenlerden. Ve Türkiye. Aslında farklı ünlüler de var ama en bilinenlerinden biri de Profesör Doktor İlber Ortaylı. Nişantaşı'nda görüntülendiğinde akıllı telefon yerine tuşlu eski model bir cep telefonu vardı elinde. Ve bu sosyal medyada çok konuşulmuştu. Daha önce katıldığı bir televizyon programında da bu tercihini şöyle açıklamıştı. Bu çok daha kolay. Ulaşılmak istemiyorum ben, sevmiyorum yenilikleri. Teknolojiyle de çok mesafeliyim. Feature phone'lar, yani bu akılsız dostlarımız genel mobil telefon pazarında belki de bir paya sahip değiller. Ama dijital yorgunluğa ve o bitmek bilmeyen dikkat dağınıklığına karşı artan farkındalıkla birlikte belirli kullanıcı grupları arasında popülerliklerini giderek artırıyorlar. Bu cihazlar teknolojiyle daha bilinçli, daha kontrollü, daha insan bir ilişki kurmak isteyenler için gerçekten cazip bir alternatif sunuyor. Yani 2025'teyiz ve insanlar tekrar akılsız telefonlara yöneliyorsa bunda kesinlikle bir iş var. Hepimiz Nokia'ya geri dönmeyeceğiz. Belki de hibrit bir sisteme geçeceğiz ama bazen en akıllı karar biraz akılsız olmak galiba. Belki de gerçek lüks ekranı kapatıp bir göz teması kurmak. Sizce abim haklı mıydı? Akılsız telefonlara geçer misiniz ya da hibrit bir sistemi tercih eder misiniz? Yorumlara yazın.